İyi günler, ben Ömer Gündoğdu. Sağlıkta doğru bilinen yanlışlardan derlediğimiz Sağlığın İçinden bülten ile sizlerleyiz.
Radyo Sunem'den herkese merhaba. Haftalık olarak hazırladığımız Farkımda Mısın adlı haber programına hepiniz hoş geldiniz.
İyi akşamlar sevgili dinleyenler. Bu hafta Selçuk Gündem'de hayvanlara yönelik artan şiddet olayları var.
Çocuk. Sahi, kimdi çocuk?
Sesli Makale. Bu kayıt Akdeniz Üniversitesi Radyosu doksan bir nokta üç Üniversite F M stüdyolarında gerçekleştirilmiştir.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi hızlıca geçen bu şarkıların hepsinde bir Türk'ün parmağı var desem?